Sen mucizem misin benim? Hiç gitmedin mi sen? Ben bir kez olsun seni koklayabilecek miyim? Bir kez olsun kucağıma alabilecek miyim? Neredesin o zaman? Neredesin o zaman? Neredesin?
Kızım. Hadi gel bir şeyler ye hadi.
Yok, aç değilim ben, sağ ol.
Olmaz öyle aç açına Ceren. Hadi gel. Yavrum bak. Öyle hemen kaptırma kendini. Belki bir yanlışlık vardır.
Yok. Hani ben sana onu hep rüyalarımda görüyorum demiştim ya. Ta ki o eve gelene kadar anne. Ben ne zaman onu kucağıma aldım. Ne zaman onun o minik ellerine dokundum. İçim ısındı benim. O bana hep güldü. Benim kucağımda sustu. Ben onu hissediyorum anne. O benim, ben biliyorum. Biliyorum.
Yavrum bak. Benim seni de o ırs düşmanını da affetmem çok zor. Ama sen zaten yaralıyken o yaranın bir daha açılmasına izin veremem ben. Göz yumamam. İnsanın evladını kaybetmesi zordur. Ama bulduktan sonra kaybetmesi daha da zor olur. Onun için söylüyorum. Kendini hemen kaptırma. Anladın mı beni? Önce bir emin olalım Ceren. Hadi topla kendini. Topla kendini.
Amcamın öfkesi hiç dinmeyecek gibi. Çok kızgın bana.
Haksız mı sence?
Değil. Sen de değilsin. Ben her ne kadar geç kalmış olsam da gerçekten çok üzgünüm. Ama hatalarımı telafi etmek için elimden geleni yapacağım.
İyi geceler.
Cemre, sana da iyi geceler.
Hah, abla, ne yaptın? Bir haber var mı?
Hadi kızım hayırlı haberler inşallah.
Agah Bey her yere haber saldı, arıyorlar.
Ya sen niye geldin o zaman buraya?
Ne yapsaydım Ceren?
Beni arasaydın. Ben de gelirdim, hep beraber arardık. O adam tek başına ne yapabilir ki orada?
Ara söyle istersen.
Ya sen niye beni tersliyorsun ya? Sen hiç halden anlamıyor musun Cemre?
Yavrum ne yapıyorsunuz? Burada birbirinize mi gireceksiniz şimdi Allah aşkına?
Ceren arıyorlar zaten. Bir şey olursa haber verecekler.
Burada kös kös oturup bekleyin diyorlar bize.
Aynen öyle. Biz burada kös kös oturup bekleyeceğiz. Başka hiçbir çaremiz yok çünkü.
Haklı.
Piş, piş, piş. Tamam, tamam geçti. Geçecek tamam. Tamam geçecek oğlum. Geçecek, geçecek. Geçecek. Oh. Tamam, tamam yok bir şey. Yok bir şey. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Yok, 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 yok. Geçti, geçti, geçti. Geçti, geçti.
Ne konuştunuz Cenk'le? Bağırışmalarınızı duydum.
Ne konuşacağız ya? Cenk ne diyebilir ki babaanne? Sen kafayı yemişsin diyor, inanmıyor bana.
Kızım, nasıl inansın? İnanılır gibi bir şey değil ki.
Benim bebeğim. Benim bebeğim babaanne o, ben onu hissediyorum.
Kızım, diyelim ki senin dediğin gibi, ha? Senin bebeğin. Peki babası ne olacak? Ha? Cenk ne yapacak? Yani sen çocuğu tek başına mı büyüteceksin?
Yok öyle bir şey. Herkes kendi üstüne düşeni yapacak. Ben önce bir yavruma kavuşayım. O Cenk'in de hakkından geleceğim sonra.
Ay bu nasıl iş? Ne olacak şimdi? Bu nasıl iş?
Bilmiyorum anneciğim. Ben de bilmiyorum.
Zaten bir rezilliğin içindeyiz. Allah'a çok şükür canımız yaşıyor ama. Ben şimdi nasıl derim, ben ne yaparım? Tövbe.
Anneciğim sen şimdi bunları düşünme. Ya kucağına aldığın, öptüğün, kokladığın bebeği düşün. Hele bir bulalım. Ondan sonra bakarız. Yani sen öyle el alemi falan düşünme.
Kızım ben el alemi geçtim. Ben kendime yakıştıramıyorum. Kendime yediremiyorum. Ama ben anlamıştım. O adamın bakışlarından belliydi. Civan delirir de bir şey yapar diye sustum. Yoksa susar mıydım? Yoksa sessiz kalır mıydım o ırz düşmanına?
Tamam anneciğim. Tamam. Şimdi zamanı değil.
Damla. Az konuşalım mı? Damla. Ya herkes her altı yesin, suçlu benim yani, öyle mi? Ya ben miyim şimdi suçlu?
Anne, ben geldim. Anne senin yüzüne ne oldu? Ağladın mı sen? Benim yüzümden değil mi? Ben senin üstüne çok fazla geldim. Özür dilerim. Ben hemen senin yüzünü temizleyeceğim, tamam mı?
Yaklaşma sakın.
Devam et kardeşim, bu taraf yasak.
Başak. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Olacak iş mi? Hadi ver şu bebeği bana gidelim. Hadi.
Ölürüm de vermem.
Kızım.
Yaklaşma dedim.
Tamam. Tamam. Bak belli ki bu işin içinde bir iş var. Anladın mı? Dur bakalım. Önce şu durumu bir çözelim. Nedir ne değildir bir anlayalım. Değil mi kızım? Ondan sonrasına bakarız kızım. Hadi bakalım. Ver şu bebeği bana.
Hayır. Ayıramazsınız bizi. Benim bebeğim o. Onun annesi benim. Başkası değil, benim.
Kızım.
Yaklaşma.
Başak.
Yaklaşma dedim.
Öyle yapma.
Yaklaşma!
Kızım. Başak. Sakin ol. Bak kendine acımıyorsan bebeğine acı. Hadi yavrum.
Yaklaşma dedim.
Sen beni duyabiliyor musun?
Öldürürüm kendimi. Bir adım daha yaklaşırsan yemin ederim öldürürüm kendimi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.